Altın otu tüketmek isteyenlere öneriler. Altın otunun bilinen herhangi bir yan etkisi yoktur ancak altın otu yağını cilde büyük bir alana uygulamadan önce küçük bir alanda denenmesinde fayda vardır. Zira bazı hassas ciltlerde alerjiye sebep olabilir. Diğer tüm bitkiler önerilerinde olduğu gibi altın otu çayının ve yağının da fazla değil, yeterince kullanılmasında fayda vardır. Aksi halde olumsuz sonuçlarla karşılaşılabilir. Bu bakımdan günde bir fincan altın otu çayı tüketilmesi tavsiye edilir. Herhangi bir hastalığı olan, hastalık için ilaç tedavisi gören kişiler altın otu tüketiminden önce mutlaka doktoruna başvurmaları gerekir. Altın otunun gebelik ve emzirme dönemlerindeki etkilerine dair herhangi bir geçerli veri bulunmamaktadır. Bu bakımdan emzirme ve gebelik dönemlerinde altın otu tüketimi önerilmez. on yaşından küçük çocukların altın otu çayı tüketilmeleri de önerilmez. Diğer bitki çaylarında olduğu gibi altın otu çayından da azami faydayı alabilmek için diğer bitkilerle karıştırılmış olarak ya da küçük poşet çay şeklinde değil de direkt bitki olarak satın almak gerekir. Poşet çayların içinde tam olarak bitkinin faydalı yerlerinin bulunup bulunmadığı ya da hangi koşullarda paketlendiği bilinmemektedir. Bu bakımdan doğal ürünler satan marketlerden ya da aktarlardan sade altın otu bitkisi almak daha doğru olacaktır. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.